Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video facecam yok. Hmm, şey Ali diyor e, nasıl şey oyun yapılır filan diyor. Ben de onu anlatacağım. Yapamıyorum filan diyor. Videosunu çek. O yüzden çekiyorum. Ee, gençler şimdi buraya geleceksiniz. Creative diyeceksiniz. Sonra bu böyle bir yer çıkacak. Creative New Game. Ya da create başka bir şey çıkacak. Orayı da siz halledersiniz. Halledersiniz. Ama Roblox Studio gerek bunu yüklemek için. Şöyle. Nerede? Heh, bu. Sonra buradan Creative New Game. New Game. Buradan istediğinizi seçin ama şunu seçin. Nerede? Bunu. Nedenini anlatacağım. Neyse kalsın. Creative ne? Adını filan da koyabilirsiniz. Sonra bu, bu, buraya gelecek. Edit diyeceksiniz. Roblox atlıyorum. Açılsın. Ah. Kamerayı nereye koyayım onu da söyleyin. Sağ alta mı, sol üstte mi, sağ sol alta mı, sağ üstte mi, sol üstte mi filan. Yorumlara yazın. Şurası. Açıldı. Yüklendi. Heh. Böyle bir şey çıkacak. Hani böyle bir uzaklaş. Dur bekleyin. Böyle bir uzaklaş. Sonra böyle yapın. Sonra delete edin. Hani şu var ya. Altı, bir dakika. Bu var. Dur. Bu var ya gençler. İşte bunu. Bunu yapacaksınız ortada. Şimdi buraya siliniyor. Buraya grass deyin. Hani buradan bir şeyler ayarlayın gençler. Hani bu kadar da video. Hatta göstereyim. Yaptınız ya. Şuraya basıyorsunuz büyütmek için. O da nerede diyeceksiniz. Ee, Home'ye basın. Burada Skype. Bunu böyle büyütebilirsiniz gençler. Karakter koyabilirsiniz. Tabii bu sizde olmayabilir. Mesela Bu benim diğer hesabım. Bir dakika. İki. Neyse, burada çıkmıyor. Buradan böyle yazın gençler. Ee, buraya karakter falan girin. Neyse gençler, bu kadardı. Yani e, şuradan arayabilirsiniz falan. Admin olmak ister. Yani oyuna girince admin olmazsanız admin deyin. Buradan buna basın. Bunu bir gizli yere koyun. İster büyütün. Böyle gençler video. Bay bay.